Kar bulutların gelişi harika. Bu kadar yakında ilk defa gördüm. Harika. Birazdan başlayacak kar yağışı. Batıdan doğru gelmeye başladı İstanbul tarafından. Nasıl hareket ediyor ya? Birazdan üstümüz tamamen bulutla kaplanacak. Abananın üstü. Bu taraf kaplandı. Nasıl hareket ediyor ya? Vay arkadaş. Birazdan zifiri karanlık olacak. Akşamüstü bulutlardan sonra kar yağışı tabii ki başladı. Şu an saat 10.30. Bakalım yarın sabahleyin dolduracak mı acaba? Göreceğiz. Ama hava buz gibi. Biraz daha kar yağışı çekeyim. Seviyorum bu sessizliği. Nasıl batıdan esiyor. Evet, bu da dün akşamki çekimden sonraki sabahın hali. Evet, gerçekten bakıyoruz. 10 santim bir kar var. Evet. Ama harika yağıyor. Bugün gün içinde yağacak. Yarım metre olur. Harika. Mükemmel. Sabah saat 8.30. Zaten öğlene kadar yağsa yarım metre olur herhalde. Rahmet bizi de buldu. Şükürler olsun. Allah kaza bela vermesin kimseye inşallah. Evet. Mükemmel. Evet. Bugün de kar yağışının ikinci günü. Mükemmel bir yağış var.
Harika. Bugün son. Artık yarından sonra daha yağmayacak. Bu sayede o harika harika. Mükemmel. Şimdi çekimlerimizi tamamlamış olacağız. Acayip şiddetlendi kar. Göz gözü görmüyor. Ama mükemmel. Yani bu çektiğim videolarda 2021'in sonu olarak hatıralarda kalsın. Of, dondum dondum. Harika yağıyor. Şöyle sabit tutayım da daha net gözüksün. Zaten şey gitti, televizyonda görüntü gitti, uydu muydu şu an çalışmıyor.